Merhaba arkadaşlar, Avatar Atakan Yaman'a vurdu, sert fiziksel teması izleyicileri şok etti. 12 Şubat Survivor Atakan Yaman kavgası. Survivor All Star'ın son bölüm fragmanında yaşananlar, yarışmanın dinamiklerini bir kez daha ön plana çıkardı. Özellikle Avatar Atakan'ın, araya girerek kavgayı sakinleştirmeye çalışan Yaman'a yönelik sert hareketi, izleyiciler arasında büyük bir tepkiye yol açtı. Bu durum, seyircilerin Yaman'a olan sevgi ve desteğini daha da pekiştirdi. Yaman, Survivor All Star içerisindeki pozisyonuyla dikkat çeken bir isim. Yarışmanın karmaşası, stratejileri ve gergin anları arasında saf ve odaklanmış tavırlarıyla öne çıkan Yaman, izleyicilerin sempatisini kazanmış durumda. Oyun kazanımlarındaki içten sevinç gösterileri, onu yarışmanın en sevilen karakterlerinden biri yapmıştı. Avatar Atakan, Hilmi Cem ve Sema gibi deneyimli yarışmacıların katılımıyla daha da kızışan rekabet ortamında, Atakan'ın Yaman'a karşı gösterdiği sert tepki, izleyicilerin hoşnutsuzluğuna neden oldu. Oyun esnasında sinirlerine hakim olamayan Atakan'ın, sakinleştirmeye çalışan Yaman'a fiziksel müdahalede bulunması, izleyici tarafından eleştirildi. Bu olay, Survivor All Star'ın ne kadar yoğun ve duygusal bir yarışma olduğunu bir kez daha gösterdi. Rekabetin sadece fiziksel güçle değil, aynı zamanda duygusal zekayla da ilerlediği bu platformda, yarışmacıların birbirlerine karşı sergiledikleri davranışlar, izleyicilerin yarışmacılara bakış açısını büyük ölçüde etkiliyor. Yaman'ın bu duruma verdiği tepki ve sonrasındaki tutumu, onun karakterinin güçlü yanlarını vurgulayabilir. Bu tür olaylar, yarışmacıların gerçek yüzlerini göstermesi açısından önemli anlar olarak değerlendirilebilir. İzleyicilerin Atakan'a yönelik tepkileri, Survivor gibi rekabet odaklı bir yarışmada spor ahlakı ve fair play kavramlarının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor.